Bu kadar dertlenecek bir şey yok hayatım. Üzme artık kendini.
Cemile'yi düşünüyorum. Onun tarafından bakınca hiç kolay değil.
Ali Kaptan tarafından bakınca onun için de kolay değil. Hayatım, neticede hepimiz yetişkin insanlarız. Ali Kaptan da öyle, Cemile de öyle. Ayrıca ekmek parası. Ne yapalım? Merak etme. Su akar yolunu bulur. Hem bırakalım artık bunları. Biz kendi hayatımıza bakalım. Bak yarın Bursa'ya gidiyorum, burada yokum.
Birkaç gün.
Senden ayrı geçen birkaç gün, birkaç yıl gibi geliyor bana.
Özür dilerim efendim.
Bir şey mi var?
Kenan Bey'i arıyorlardı da.
Hemen dönerim. Alo. Sultanım. Ama beni bu numaradan aramamanı söylemiştim sana. Ha? Canım biliyorum iyi değilsin. Darılma. Sen iyi olmadan ben hiç iyi olabilir miyim? Ha? Ama bak şimdi ben seni İzmir'den İstanbul'lara niye getirdim? Sana daha çok vakit ayırmak, seninle daha çok zaman geçirmek için. Ha? Ama durumumu biliyorsun işte. Sul... Sultanım. İyi misin? Ha? İyi misin? Cevap ver. Nefes al. Nefes al. Nefes al. Bırakma kendini. Ben hemen geliyorum.
Kenan, ne oldu?
Benim, benim hemen gitmem lazım.
Ne oldu söylesene.
Bir arkadaşım hastalanmış, hastaneye kaldırmışlar. Hemen görmem lazım.
Ben de geleyim seninle. Böyle tek başına gidemezsin.
Yok, yok. Hayır, hayır. Ben iyiyim. Ben gayet iyiyim. Merak etme. Nermin Hanım'ın odası neresi acaba? Nermin Hanım'ın odası burası mı?
Evet.
Durumu nasıl?
Biz gereken müdahaleyi yaptık. Bekleyeceğiz.
Görebilir miyim?
Şimdi müsait değil. Dinlenmesi lazım.
Alo. Peki efendim. Kenan Bey.
Kenan.
Selma.
Dün gece gelmedin, merak ettim.
Hastanın, yani arkadaşımın durumu çok kötü Selma. Onu bırakamadım.
Peki ne yapacaksın? Bursa'ya da gidecektin.
Bu durumda gidemem tabii. Bir çaresine bakacağım.
Sesin çok kötü geliyor. Merak ediyorum. Yanına geleceğim ben.
Hayır, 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 hayır. Sakın, sakın ha.
Kenan.
Gelmene gerek yok. Ben iyiyim hayatım. Ben seni ararım tekrar. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.